Ertuğrul ve Kırmızı Aslan. Bir zamanlar Cesurköy adında rengarenk, neşeli bir köyde Ertuğrul adında bir çocuk yaşardı. Ertuğrul'un en sevdiği oyun, körebe, en sevdiği renk kırmızıydı. Duvarları kırmızıya boyanmış odasında Atatürk'ün resmini büyük bir gururla saklardı. Hayvanları çok severdi ama en çok aslanlara hayrandı. Bir gün tek başına tüm arkadaşlarıyla büyük bir geziye çıkmayı hayal ettiğinde bir şey oldu. Gece uyumadan önce Atatürk'ün resmiyle konuşur gibi oldu. Keşke biraz daha cesur olsam. Bazen tek başıma bir şey yapmaktan korkuyorum. Tam o anda odasında kırmızı bir ışık parladı. Gözlerini açtığında kendini bambaşka bir yerde buldu. Burası kırmızı ormandı. Ağaçlar kıpkırmızıydı. Kuşlar bile kırmızı tüylerle süslenmişti. Ama asıl şaşırtıcı olan karşısında duran kocaman kırmızı bir aslandı. Aslan kükredi ama sesi yumuşacıktı. Merhaba Ertuğrul. Ben Cesur, Kırmızı Orman'ın koruyucusuyum. Senin yardımına ihtiyacım var. Ertuğrul bir adım geriledi. Kalbi hızlı hızlı atıyordu ama derin bir nefes aldı. Neye ihtiyacın var Cesur? Aslanlar diyarına giden yolu karanlık bir sis kapladı. Oraya sadece en cesur çocuklar ulaşabilir. Sen kalbinde cesaret taşıyan birisin. Tek başına bu yolculuğu yapabilir misin? Ertuğrul'un gözleri parladı. Tüm arkadaşlarını bir geziye götürme hayalini hatırladı. Belki bu yolculuk o hayalin ilk adımıydı. Yola koyuldular. Karanlık sisin içinden geçerken Ertuğrul birden yalnız kaldı. Cesur görünmüyordu. İç sesi ona fısıldadı. Atatürk de zorluklardan korkmadı. Sen de korkma. Ertuğrul gözlerini kapattı. İçinden ben cesurum dedi. Adım attıkça sis dağılmaya başladı. Sonunda büyük bir kapıya ulaştı. Üzerinde şu yazıyordu. Cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen ilerleyebilmektir. Kapı kendiliğinden açıldı ve karşısında arkadaşlarıyla dolu dev bir gezi otobüsü belirdi. Hepsi ona el sallıyordu. Ertuğrul'un içi sevinçle doldu. Tam binecekken Cesur tekrar belirdi. Bu bir rüyaydı Ertuğrul. Ama öğrendiğin gerçekti. Sen cesur bir çocuksun. Gerçek dünyada da bu cesaretinle herkesin sevgisini kazanacaksın.
Bir anda gözlerini açtı. Sabah olmuştu. Kırmızı duvarlarında hala parlayan bir ışık vardı. Gülümsedi. Artık kendine güveniyordu. O gün okulda öğretmeni cesaret isteyen bir görev verdi. Kimse elini kaldırmazken Ertuğrul ayağa kalktı. "Ben yapabilirim," dedi gülümseyerek. Ve o andan sonra herkes biliyordu. Ertuğrul hem cesur hem de gerçek bir liderdi.